Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Tekrardan sizlerle birlikte Kafa Topu 2 oynuyorum. Arkadaşlar bugün mükemmel bir şey yapıyoruz. Şampiyonlar turnuvasına katılıyoruz arkadaşlar. Evet gençler, yanlış duymadınız. Şampiyonlar turnuvasına katılıyoruz bu videomuzda. Ve arkadaşlar turnuvayı kazanacağız. Hani kazanırız diye umut ediyorum. <clears throat> Hemen bakıyoruz. Bu adamlara karşı oynayacağım arkadaşlar. Burada yazan isimleri yazan adamlara karşı oynayacağım. Ve arkadaşlar kariyer modunda da gördüğünüz üzere bir el sonra %15 bonus taraftar verecek. Bu da bizim için daha karlı bir şey yani. Mantıklı bir şey. Onu umarım kazanırız. <clears throat> Bu arada arkadaşlar yeni kulaklığım mükemmel. Mük yani. Reader'dan aldık arkadaşlar. Reader'den. Mükemmel bir kulaklığım var. Oyuncu kulaklığı. Abi alamet niye geliyor sürekli bana? Benim bu karakterle alıp veremediğim şey ne ya? Zaten dışarıdan eve daha yeni geldim. Elim de ısınmadı. Nasıl yeneceğim ben bu adamı? Bu adam beni mahveder abi. Dalga mı geçiyorsun ya valla. Bu adam beni mahvedecek. Ellerim kasılmış zaten. Dışarı buz gibi arkadaşlar. Allah seni inandırsın. Sizi inandırsın arkadaşlar. Elim buz gibi. Oğlum elin buz gibi lan. Buz gibi. Bak, bu arada bir saniye. Şöyle bir vuruş yaparım ve gol olur. Güzel. Şu anda 3-2 yeniliyoruz arkadaşlar. Güzel gol, güzel gol. Şu anda 3-3 durum arkadaşlar. Umarım yenilmeyiz gençler. Yani yenilmeyiz diye umut ediyorum. Bu arada bu adam kötü oynuyor ama yenebilir beni. Çünkü karakteri çok güçlü. Benim karakterime göre. Bayağı güçlü. Abi yenilmeyelim şu maç ya. Yenilmeyelim, başka bir şey istemiyorum. Abi bütün özel güçlerini bastı adam ya. Şöyle bir vuruş yapacağım ve gol olacak. Güzel gol oldu hem de. Güzel gol, güzel gol. Oğlum hangisinin hangisi olduğunu nereden bilecek ki bu adam <laughs> dedim ve güzel bir gol daha çaktım. Oğlum dur lan, adam bu arada iyi oynuyor. Şaka maka bir yana iyi oyuncu yani.
Umarım yeneriz arkadaşlar. Bu adamı yenersem hepsini yenerim demektir bu. Da. Tamam. Son saniyeler. Güzel bir gol mü gelir? Acaba kim yenecek? Ve son vuruş. Adam yendi beni. Maalesef yenildik arkadaşlar. Elendik yani. Maalesef elendik. <clears throat> Ayrılıyoruz turnuvadan arkadaşlar. Sorun yok, sorun yok. Turnuvadan ayrılalım. Ve şöyle bir şey yapalım. Şöyle bir şey yapalım. Kariyer modunda bir el atalım. Sonra arkadaşlar, neyse sonrasını düşünürüz. Sonra düşünürüz onu. Bu arada kulaklığın ses efektleri mük. Yani mük. Tek kelimeyle mük. Öyle bir kulaklık ki arkadaşlar. Hani bayağı pahalı bir kulaklık. Dur ya, kulaklık çıktı. Dur. Tamam güzel. 1-0 yeniyoruz Kraken'i şu anda. Oğlum ne oluyor lan? Ne yapıyor bu adam? Sapık mısın kardeşim? Sapık mısın? Abi elim sürekli ısınmadı ki daha benim. Benim yenmem için elimin ısınması lazım. O da çok zor şu anda. Boş yere arama. Uzunmuştur karakolda. Ay. Abi adam Kraken'le oynuyor. Adam beni mahvedecek tabii ki de. Kraken şu anda çok güçlü bir karakter yani. Kraken'in gücünü azaltmaları lazım. Baksana beni mahvediyor bir karakter. Uzandım karakolda. Elim ısınmadı bu arada. Elim hiç ısınmadı. Bu arada arkadaşlar diss şarkımı çıkartacağım ve 1000 aboneden 10 saat yayın yapacağım. Yani oğlum yapın lan benim 1000 abone. Siz yaparsınız ya. Kulaklık bok mu kokuyor? <laughs> Ne kokuyor ya? Bu adam bu arada beni mahvetti. Oğlum elim ısınsa var ya. Bu adam ben içinden geçerdim de. Elim ısınmadı. Şanslı bu adam. 12. yememem lazım.
Yenilmeyek şöyle ya. Zaten yenildik ya. Yenildik ya. Cidden olamaz. Cidden olamaz. <coughs> Kaç taraftar var rakibin? 106 bin tane taraftar var. Ve rakip 58 kupa. Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Adamın karakteri bir de 106 şut çekiyor. Şut gücü 106. Adam karakteri yani böyle bayağı güç basmış karakterine. Bu adam beni mahveder yani. Bu arada görüyorsunuz 85.157 taraftar oldum. Hedefimize ulaştık. Şu anki tek hedefim arkadaşlar 90.000 taraftar olmak. Sonraki hedefim 95.000, öyle ilerleyeceğiz işte. Şöyle bir bakalım. Hatta size sıramı da göstereyim buradaki. Puan ustasındaki sıram 6620 227. Dünyada galiba. Dünyada 6227'yim. Bu Elmas Kralı. Aa, bu çok güzel. Tamam, bu çok güzel bir turnuva dedim. Diyorum. Bak mesela 1 milyon 750 bin tane altına kadar çıkarsam Astrebor diye bir karakter verecek. 12 milyon altına çıkarsam bunu verecekmiş. Oğlum bu zaten bende var. Ben niye buna daha fazla bunun için uğraşayım ki? <clears throat> Şuraya bakalım. Ya neyse ya. Zaten ya boş ver. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Cidden güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Hem kariyer modunda savaştık hem de etkinlik modu, yani şampiyonlar turnuvasında savaştık. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Diğer videoda görüşürüz gençler.